Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta 5. sezonu bildiğiniz gibi Colonel Ruffs karakteri geldi ve Yıldız Savaşları sezonu geldi. Bugün sizlere birlikte Yıldız Savaşları sezonunda neler oldu, Colonel Ruffs nasıl yanlışlıkla Squeak'i yarattı, bu soruların cevabını söyleyeceğim. Yani böyle bir animasyonu daha önce benim dışında bir YouTuber yapmasını bekliyordum. Bence bu animasyonu diğer kişiler de yapmalıydı. Çok güzel bir fikir bence. Bu çok da beğeneceğinizi umuyorum. Uzayın derinliklerinde elbette kötü lordlar vardı. Tıpkı Dark Lord Spike gibi. Uzayı ele geçirmek istiyordu. Önüne gelen herkese saldırıyor. Uzay kölelerini, uzaylıları öldürüyordu. Ona kimse karşı koyamıyordu. Ultisi dolduğunda daha da acımasızlaşıyor. Ultisini atarak anında herkesi öldürebiliyor. Efsanevi olduğu için de kimse ona karşı koymak istemiyordu. Bundan rahatsız olanlar olabilir. Valet de bundan rahatsızdı ve artık bunun son bulmasını istiyordu. Bu yüzden Yıldız Savaşları görevinde Colonel Ruffs'un ordusuna katılmak için yol aldı. Uzun yollardan geçti. Yolunda bir sürü düşman çıktı ve onları da el ve ki vergi notlarıyla her halletti. Colonel Ruffs ise elbette ordularına yeni kişiler arıyordu. Sadece askerler yeterli değildi. Daha farklı kişiler lazımdı. Bunun için yanlışlıkla Squeak oluşturmayı bile planlıyordu. Bırak. Savaş artık başlamıştı. Dark Lord Spike'ı durdurmak için adamlarını ezmeye çalışıyor ama Dark Lord Spike'ın üstüne asla varamıyordu. Hatta neredeyse yeniliyordu. Neyse ki ultisi olunca yine de bir şeyler yapabiliyordu. Eğer bir arada olan düşmanlar görürse bunları üzerine fırlatıyor ve hepsinin işini bitiriyordu. Ayrıca Colonel Ruffs bir takım güçlere de sahip olmuştu. Atışlarının biri şuraya, biri buraya gidebiliyordu. Tıpkı bunun gibi. Elbette Daryl da buna üye olmak için korsan şapkasını bırakıp Yıldız Savaşları için savaştı. Hazırlığını yaptı ve düşmanın üstüne geldi. Çalıklara gizlendi ve ultisinin dolmasını bekledi. Büyük düşman konuşmasını yapıyordu. Evet. Bu her şeyi ele geçirmek için planlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Colonel Ruffs ve ordusunu yenmemiz gerekiyor. Daryl ultisi dolduğunda çok sinirlendi ve saldırıya geçti.
Dark Lord Spike bu olanlara çok sinirlendi. Ne demek ki kaybettiniz? Ne demek, ne demek, ne demek? Kaybetmek ne demek? Hepinizi öldür. Ah, sinirimi sizden çıkarıyorum. Aşırı sinirlenmişti. O bütün orduyu yok etmeye hazırdı. Colonel Ruffs ise yorulmuştu. Artık biraz dinlenmenin gerektiğini düşündü. Ve uyumaya başladı. Uyurken salyasının yanlışlıkla bir robota değdiğini fark etti. Ve bu Colonel Ruffs'u bir anda şaşırttı. Ve sonunda Squeak dünyaya gelmiş oldu. Colonel Ruffs'un küçük cebinde taşıdığı küçük şapka düştü ve Squeak ortaya çıktı. Sevimliydi. Bir takım güçlere de sahip olmuştu. Düşmanları resmen salyasını atıyordu. İğrenç ama çok sevimli. Süper gücünde ise bir bombasını atıyor ve bütün her yere salyalar fışkırıyordu. Bu yüzden iğrençliği sevmiyorsanız ve temizliği de seviyorsanız bence Squeak'ten uzak durmalısınız. Ama yine de çok sevimliydi. Onu sevmeye gelebilirsiniz. Ama düşman değilsiniz. Yoksa size saldırabilir. Colonel Ruffs ise bu güçlere çok şaşırdı. O kadar şaşırmıştı ki Squeak artık baş yardımcısı yapmayı planlıyordu. Son savaş başlıyordu. Herkes Star Park girişine geldiler ve Brawl yazan yazıyı gördükten sonra Colonel Ruffs saldırı emrini verdi. Yukarıya ateş etti ve bütün herkes saldırıya geçti. Colonel Ruffs da dahil. Ama Squeak saldırmayı seçmedi. Duvarın arkasında bekliyordu. Çünkü bir planı vardı. Bütün askerler ağır yaralanmıştı. Robotlar onları karşı koymuştu ama Squeak'i görmüyorlardı. Squeak ile hazırlandığında sinirlendi ve bir anda bütün bombalarını atmaya başladı düşmanlara. Ultisi de doldu. Düşmanlar saldırıya geçerken ultisini attı ve düşmanların ona yaklaşmasını engelledi. Böylelikle düşmanlar yakınına gelemediği için ona hasar bile veremiyorlardı. Squeak aşırı güçlüydü. Düşmanlar ise geri çekilmeye başladı. Squeak'in dağılan bombaları geri çekilen düşmanları da isabet etti ve Karanlık Lord Spike'a pes edilmesi ve teslim olunması için yalvarmaya başladılar. Dark Lord Spike her ne kadar bu teklifleri reddetse de Squeak'in güçlülüğü hala saldırıyordu.
Dark Lord Spike ise saldırıya uğradığı için utandı ve geri çekilme emrini verdi. Sinirliydi ama aynı zamanda da üzgündü. Askerlerini toplayıp geri çekilmeye başladı. Colonel Ruffs, sevimli karakterimiz Squeak, Daryl ve Bull kazanmıştı. Artık karşılarında hiçbir uzay duramazdı. Ama hikayemiz henüz bitmemişti. Belki Dark Lord Spike geri dönecekti. Belki de Squeak yeni güçler kazanacaktı. Veya Squeak Dark Lord Spike kaçıracaktı ve onu esir alacaktı. Bakalım bir sonraki bölümlerde bizleri neler bekliyor. Baş kahramanım Squeak'e teşekkür ederim. Çok sevimlisin Squeak. Teşekkürler abi. Bu arada Squeak detayını söyleyeceğim. Başında bir şapka var. O da Yıldız Savaşları'nın şapkası. Ve aynı zamanda bu sistem onun bomba atmasını sağlıyor. Ve tıpkı aynı böyle tarih filmlerinde İngilizler bir şey takar ya, ona benziyor. Eğer hikayemi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada sizlere tabletimde kullandığım duvar kağıdını göstermek istiyorum. Siz de bu tarz duvar kağıtları ayarlamak istiyorsanız Brawl Stars Stars Lucky uygulamasını indirebilir ve bu tarz duvar kağıtlarını ayarlayabilirsiniz.